Herkese merhaba. Instagram üzerinde herhangi bir programa ihtiyaç duymadan Reels videolarını en yüksek kalitede indirebilirsiniz. Hemen beğendiğiniz Reels'a gidin. Sağ alttaki üç noktayı tıkladıktan sonra bağlantıyı kopyala diyoruz ve kopyaladığımız bağlantıyı hemen tarayıcımız veya Safari'ye girerek burada Reels indir diye bir arattırma yapmamız yeterli ve sevinsta nokta com adlı linke tıklıyorsunuz ve burada kopyaladığımız linki yapıştırıp görünüm dedikten sonra videomuz bir süre sonra hemen aşağı gelecektir. Android cihazlarda otomatikman inecektir. Apple cihazlarda çok hafif bir tüyosu var. Hemen onu uygulayacağız. Bu bölümde biraz beklemeniz gerekebilir. Biraz aşağıda videomuz hemen geldi. Burada videoyu indir dedikten sonra hemen sağ altta indir butonuna tıkladım ve telefonumuza indi. Hemen buradan sonra dosyalara geliyoruz ve dosyalarda göz at bölümüne tıkladım sol üst tarafta ve favoriler bölümünde indirilenler diye bir bölüm var. Burada videomuz inmiş olacak. Ancak galerimizde gözükmeyecektir. Galeride gözükmesi için sol alt taraftaki paylaş butonuna tıklıyoruz ve burada videoyu kaydet dedikten sonra artık videomuz galeri kısmında kayıtlı olacaktır ve buradan rahatlıkla videomuzu en yüksek kalitede ulaşmış olacağız. E, bu yöntem sayesinde herhangi bir programa ihtiyaç duymadan en iyi kalitede, en profesyonel anlamda videoya ulaşmış olacaksınız. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Başka videolarla yine karşınızda olacağım. Takip edip videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.